Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için ben çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'ın Tbt görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de bu harika görüntüleri sizler için hemen videomu düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.